Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsadan haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Akşam seansı artık yoğunlukla haberlere devam ederiz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ikinci gününde şu anda 17.07 güncellemesiyle 0.23 negatifti arkadaşlar. Gün boyu özellikle Erdoğan'ın memur ve emekli maaşlarına zam açıklamasından önce Borsa İstanbul pozitif seyrediyordu ve 52 haftanın en yüksek değeri olan 5704'ü gördü bugün. Fakat daha sonra bir satışlarla birlikte arkadaşlar şu anda 0.23 negatifte paralel seyrediyor. Pozitif tamamlama ihtimali yüksek. Yarım saat kaldı ama tamamlama oranının yüksek olduğunu düşünüyorum. Evet, dün kanalımızda arkadaşlar özellikle şaşırtan bir haberle yapmıştık. Neydi bu? Ahlatçı Doğalgaz %1150 oranında bedel sermaye arttırımına gidiyordu. Borsa İstanbul'da bulunduğu 8. günde Ahlatçı Doğalgaz bu kadar büyük oranda bir sermaye artırımına gitmesi şaşırtıcıydı gerçekten ve bu farklı kanallar tarafından farklı yorumlara sebep oldu ve zaten hisse de bugün bu bedel sermaye arttırımının haberiyle birlikte tavan yaptı arkadaşlar. 96 lira 35 kuruşa yükseldi. Tavan yaptı dedik hisseyi ve farklı bir yorumlar var. Mesela ben de bir haber kanalı olarak halka arza katılacak olan arkadaşlar çok olduğu için içerimizde küçük yatırımcılar çok olduğu için takipçilerimizden ve Ahlatçı Doğalgaz'da da hisseleri olanlar olduğu için farklı görüşlere de yer vermek istiyorum. Bu haber seçkisini hazırladım sizler için. Ahlatçı Doğalgaz'da mal çıkma operasyonu mu diye arkadaşlar borsa gündemde yayınlanan bir haber vardı. Bunu sizlere duyurmak istiyorum. Halka arz sonrası hisseleri sert yükselen Ahlatçı Doğalgaz'da sert düşüş başlayınca bedel sermaye arttırım kararı alındı. 10 gün önceki halka arzda bazı hesaplara blok hisse geçtiği iddia edilmişti. Bu karar o hisseleri piyasaya sürmek için mi alındı diyor. Evet, soru bu arkadaşlar. 10 gün önceki halka arzda bazı hesaplara blok hisse geçtiği iddia edilmişti diyor. Bu karar o hisseleri piyasaya sürmek için mi alındı? Evet, borsagündem.com'un haberi dediğim gibi. Ayrıca invest.com'un da haberi var. Bu haberle ilgili onu da yine objektif bir gözle sunacağım arkadaşlar sizlere. 30 Haziran 2022 tarihinde negatif işletme sermayesine sahip olan Ahlatçı Doğalgaz, Ahgaz 22 Aralık 2022 tarihinde borsada işleme başlıyor. 2 Ocak yani 2023 yılının ilk işlem gününde de sermayesini %1150 oranında bedelsiz arttırma kararı alıyor. Bir şirket borsaya girer girmez neden bedelsiz sermaye arttırımı yapar?
Halka arzda blok olarak alınan hisselerin piyasaya kolay bir şekilde sürülmesi için mi bu karar alındı? Kamu Aydınlatma Platformu'na KAP gönderilen açıklamaya göre şirket 208 milyon lira olan mevcut sermayesini tamamını iç kaynaklardan karşılamak suretiyle 2 milyar 392 milyona yani %1150 oranında yükselterek 2 milyar 600 milyon liraya çıkarmak için SPK'ya başvuruda bulunacak ve SPK'nın onayı beklenecek. Daha borsada işlem görmeye başlayalı 10 gün bile olmadan ne bu acele? Bu kadar olmaz dedirten, bu kadar olmaz dedirten bir adım. Bedelsiz sermaye artırımının şirkete mali anlamda hiçbir katkısı olmadığını bilmeyen mi kaldı? Yıllardır finansal okuryazarlığı düşük olan küçük yatırımcıları tuzağa düşürmek için kullanılan bir taktik olarak biliniyor. Evet, bu da yorumlanması gereken bir cümle arkadaşlar. Tekrar okuyorum. Yıllardır finansal okuryazarlığı düşük olan küçük yatırımcıları tuzağa düşürmek için kullanılan bir taktik olarak biliniyor. Şirketin yaklaşık %25 oranındaki payı Ahlatçı Holding'in bünyesinde. Kalan %25 yani halka arz edilen 52 milyon 750 bin hissenin yaklaşık 16 milyon adeti Ahlatçı Yatırım'da. 22,5 milyon hissede 4 kurumun takasında. Yani kaç oldu? 16, 22, 28, 38,5 milyon hisse kurumlarda ve 22,5 milyon hisse 4 kurumun takasında, 16 milyon hisse zaten şirketin sahibi olan Ahlatçı Yatırım'da. Çoğunluğu olan. %64 sulanma etkisiyle halka açılan şirketin hisseleri 66 liradan halka arz edildikten sonra 28 Aralık 2022 tarihinde yani halka arzdan yaklaşık bir hafta sonra %60 oranında prim yaparak 106 lirayı geçti. Bir sonraki işlem gününde ise sert düşüş trendi başladı. Hisse dün 87 liraya kadar düşüş kaydetti. Sert düşüş trendi başlar başlamaz şirket %1150 gibi rekor oranda bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. Eğer iddia edildiği gibi blok alınan hisselerin satışı için bu adım atıldıysa halka arzlara olan güven sarsmaz mı, güveni sarsmaz mı diyor Borsa Gündem haberi arkadaşlar. Şu anda dediğimiz gibi 99'a 99 yani tavanla 96.35'te Ahlatçı Holding. Evet, aynı haberin farklı bir versiyonu, farklı bir gözle yazılmış. Ahlatçı Doğalgaz bedel sermaye artırım kararı aldı. Investing.com'un arkadaşlar bu haberi de, bunu da okuyorum. 2022 yılında son ayında, 2022 yılının son ayında halka arz olan ve 22 Aralık'ta borsada işlem görmeye başlayan Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım son bildiriminde bedelsiz sermaye artırım kararı aldığını duyurdu. Yapılan açıklamaya göre Ahlatçı Doğalgaz 208 milyon lira olan mevcut sermayesini 2 milyar 392 milyon arttırarak 2 milyar 600 milyon TL'ye çıkarılmasına karar verdi.
Söz konusu sermaye artırımının emisyon priminden karşılanacağı bilgisi verilirken şirketin SPK'nın ilgili tebliğ kayıtlı gereği kayıtlı sermaye tavanını bir defaya mahsus olarak aşacağı da bildirildi diyor. Ahlatçı Doğalgaz böylece sermayesinin %1150 oranında bedelsiz arttırarak 2 milyar 392 milyon TL'lik sermayeyi temsil eden payların tüm pay sahiplerine yani A grubu B grubuna paylaştırılacak diyor. Ve gerekli paylaşımlar yapılacaktır diyor. Son durumu da şöyle yorumluyor. Ahgaz 22 Aralık tarihinde 66 TL baz fiyattan işlemlere başladı. 5 gün boyunca tavan fiyatından işlem gören hisse fiyatı 28 Aralık tarihinde 106.2 TL'ye ulaştıktan sonra aynı gün borsada ilk geri çekilmesini gördü. Son 3 işlem günü negatif kapanış gören Ahgaz dün 3.2'lik düşüşün ardından günü 87.6'dan kapattı. Yeni güne yükselişle başladı. 96.35 TL'ye kadar yükselttikten sonra ilk işlemlerde 91.55 TL'ye kadar geriledi diyor. Şu anda arkadaşlar 17.12 güncellemeyi de yapayım tekrardan bir dakika. 17.14 güncellemesiyle tavanda 96.35 lirada arkadaşlar. Evet, Ahgaz biri haberi görüyorsunuz invest.com düz bir şekilde haberini yapmış bu %1150'lik bedelsizi. Ama borsa gündemde ise gördüğünüz gibi bunun sermaye arttırımının bir tür blok satış yapılan hisselerin piyasaya sürülmesi olarak görülmüş. Bu yüzden biz de objektif olarak Para Bilgi kanalı olarak sizlere bunu sunmak istedik. Çünkü Twitter'da da inanılmaz yorumlar görülüyor. Bunları da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz bir şirketler için olumlu olumsuz yaklaşımlarda bulunmuyoruz ama şu da bir gerçek ki 8. gününde %1150 bedelsiz sermaye arttırımı kararı almak şirket açısından da SPK'nın buna ne diyeceğini merakla bekliyoruz arkadaşlar. Siz de kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz ve lütfen buradaki bilgileri tekrar hatırlatıyorum, yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bu tür videoların objektif, doğru, gerçekçi ve her kesimden videoların gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Hepinize bol bol kazançlar.